Hani ilkokulda bir piyes oynamıştık.
Uyuyan Güzel.
Uyuyan Güzel.
Ben uyuyan güzel olmuştum, sen de prens.
Ben uyuyan güzel olmuştum, sen de prens olmuştun.
Beni dudağımdan öperek uyandırmıştın.
Kim olabilir ki?
Beni uzandığın öperek uyandırmıştın.
Evet, nasıl unutabilirim onu?
Onu unutamam tabii. İlk öpücüğümdü hayatımdaki. İlk öpücük unutulur mu?
O dudakları unutmak zaten mümkün değil.
Bak mümkün değil.
Neyin duda... Burçin ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Burçin ben gidiyorum. Bak kelimelerine ve dozajına dikkat eder misin?
Aşkım bir 5 dakika muhabbet et. 5 dakika aşkım 5 dakika muhabbet edeceğiz.
Ama ben şu an... İyi de ben şu anda... Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Ya bebeğim ilkokul çocukken oynadığımız bir piyesten bahsediyoruz.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Çok kötü sinirli.
Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Burçin fena olacağım bak.
Aşkım çocuk.
Gözlerini kapat, ben şöyle uyuyordum işte. Sen ne yapıyordun de ve yüzünü gözlerini kapat, uyu.
Aa niye böyle yapıyorsun bebeğim?
Aslında ben şu anda hiç inanamıyorum biliyor musun? Gerçekten ben sana şu anda inanamıyorum yani.
Aşk.
Bak ben nasıl yapıyordum biliyor musun? Ben böyle yatıyordum, uyuyordum. Sen ne yapıyordun?
Geliyordum dudaklarından öpüyordum. Ama şimdi pek uygun olmaz sanırım. Göstermek.
Gözlerini kapat.
İstersen...
Sen ne yapıyordun diye sor.
Sen ne yapıyordun?
Kapat şimdi gözlerini ya da. Dudaklarını uzat.
Yapmıyorum bebeğim.
Ne yaptığın farkında mısın sen?
Tamam. Tamam.
Burçin,
Burçin sen de öp şimdi onu.
yani yanağından, alnından bir dakika boyunca öp.
Burçin yanağından, aynından, boynundan öp. Tamam mı?
Aşkım lütfen.
Adı neydi arkadaşımın?
Eda.
Eda'ymışsınız sanırım.
Eda'ydı ama bir saniye. Şu an aynı ilkokuldaki piyesteki gibi böyle uyandırıyordum.
Ne yapıyorsun ya?
Böyle uyandırıyordum onu.
Ne yapıyorsun?
Burçin sen de arkasına geç Eda'nın. Açma gözünü Eda, sen uyuyan güzelsin.
Eda'cığım
Kalmamız gerekiyor. Arkadaşım lütfen.
Ya bebeğim kız bir 5 dakika otursun ya.
hadi uyuyan güzel uyanmak istiyor de.
Otursun ya.
Hadi uyan güzel uyanmak istiyor.
Konuşmalarımız hiç hoş değil ama. Konuşmalı.
Öp şimdi onu. Öp şimdi.
Bir dakika boyunca öpeceksin.
Bir dakika süren var.
2500 TL'ye kazanacaksın Burçin.
Devam et. Hala hissedemediğim için uyanamadım de.
Hala hissedemediğim için uyanamadım.
Nasıl uyanamadın ya?
Hı.
Biraz hissettim.
Evet, hissettim galiba.
Şöyle yapsam. Bir de şöyle yapsam.
Alnımdan da öper misin?
Ben gidiyorum. Sen de geliyorsun.
Aşkım oturur musun?
Oturur musun? Uyuyan güzel oynuyoruz.
Benimle geliyorsun.
Bebeğim uyuyan güzel arkadaşım benim ya.
Burçin benimle geliyorsun. Burçin benimle geliyor.
Uyansın tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Hayır.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Oturur musun?
Burçin devam et.
Aşkım susar mısın? Bir saniye.
Susmuyorum.
Bir saniye uyandıracağım aşkım dur.
Burçin benimle geliyorsun. Kalkar mısın? O masadan gitmiyorsun.
Sanata biraz saygı de Eda.
Burçin bak insanlar.
Sanata biraz saygı ya lütfen.
Ne saçmalıyorsun sen?
Devam et Burçin.
Sen kalkıp gider misin?
Bak sanata...
Burçin ben seni hiç tanıyamamışım biliyor musun?
Aşkım senin sanata saygın var diye biliyordum hayatım ben.
Burçin ben seni tanıyamamışım.
Senin sanata saygın...
Bir tane daha öp hayatım.
Ben seni hiç tanıyamamışım.
Bir tane daha öp.
Benimle birlikte gidiyorsun.
Oh.
Bir de buradan.
Oh.
Burçin ne yapıyorsun? Burçin gidiyoruz.
Uyandırıyorum bebeğim.
Gidiyoruz.
Aşkım.
Burçin gidiyoruz. Burçin burada. Burçin bak hiç kimse umurunda değil. Biliyorsun benim nasıl bir insan olduğumu. Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Aşkım. Niye?
Tamam, bir dakika süren doldu. Otur, otur kız arkadaşına.
2500 TL cepte bu arada. Çok iyi gidiyorsun Burçin.
Hangi aklından bahsediyorsun Burçin?
Sen de çok kıskançmışsın ya.
Aşkım bu kadar şeyin alemi yok. Benim eski arkadaşım.
Burçin ne yapıyorsun?
Bebeğim arkadaşı sadece niye?
Burçin sen
Yani ne var ki bunda de?
Burçin'in elini al, elini öp.
iyi misin? Ne yaptığını zannediyorsun?
Ne var ki bunda? Ben de onu yapıyorum.
Ya sen kalkar mısın şuradan?
Ya bunda ne var yani?
Sen şuradan kalkar mısın masadan?
Aşkım.
Aa, sen çok çirkef ve avam mısın?
Masadan kalkar mısın? Burçin bak rezil oluruz Burçin,
Ya sen çok çirkefsin
Olur musun?
rezil oluruz.
ya.
Çok avamsın.
Çok
Olmayız, otur.
Burçin.
avamsın.
E sen rezil ediyorsun.
Sen, evet sen de çok, ben yani terbiyem el vermiyor mu söyle.
Otur.
Alt tarafı bir buse nedir yani?
Benim terbiyem el vermiyor canım.
Ya alt tarafı bir buluşmaya hayatım, alt tarafı bir karşılaştık.
Tamam mı benim söylemem? Buradan beraber gideceğiz.
Burçin bunları söylerken hep elinle Eda'yı tut.
Buradan kalkıyoruz.
Eda'nın elini tut.
Burçin buradan kalkıyoruz.
Bebeğim kaç yıldır görmediğim bir arkadaşım gelmiş buraya ya.
Çok kötüyüm.
Bir saniye bir ya bir
Ya neyi gör? Neyi gör?
İyi misin Eda'cığım de?
Ya sen onu görsen ne olacak?
İyi misin Eda'cığım?
Görmesen ne olur?
Kusura bakma de.
İyiyim hayatım, beni merak etme.
Kusura bakma.
bu zamanlarda.
Beni merak etme, ben iyiyim ya.
Aşkım lütfen.
Ya sen onu görsen ne olur, görmesen ne olur?
Benim merak ettiğimi görüyor musun?
Ne oluyor? Burçin buradan beraber gidiyoruz.
Hayatım.
Masadan kalk.
Tamam gideceğiz.
Ya sen de...
İşin çok zormuş gerçekten de.
Aşkım.
İşin gerçekten çok zormuş ya.
Yani lütfen kalkar mısın?
Aşkım çok ayıp ediyorsun ama bak.
Gerçekten.
Böyle konuşulur mu ya?
Masadan kalk.
Silah zoruyla mı evlendiriyorlar sizi?
Masadan kalksana sen.
Silah zoruyla mı evlendiriyorlar seni acaba?
<laughs> Gül şimdi.
Ya ben senin arkadaşlarına bu tarz şeyler yapıyor muyum?
Bana baksana sen, sana var ya burada senin... Burçin bak ya kalksın.
Aşkım hiçbir şey yapamazsın. Benim arkadaşım o. Ayıp ediyorsun. Şu an ayıp ediyorsun yani.
<laughs> Benim sevgilim o de, ondan sonra benim arkadaşım o de. Düzelt.
Benim sevgilim o, benim arkadaşım o yani. Niye böyle yapıyorsun ki anlamıyorum.
Allah söyletti de Eda.
Allah söyletti.
Karşılığın şeyin önemi yok yani. Allah Allah. Yok, abi biraz sakin olur musun?
Arkadaşını...
Biraz sakin olur musun sen? Ne arkadaşlığın?
Haydi şu uyuyan güzeli bir de değiştirip oynayalım. Şimdi ben uyuyacağım, sen beni öperek uyandıran prens olur musun peki? Hep.
Şimdi sen de seyret. Şimdi ben de uyuyan prens olayım. Olmaz mı? Bu sefer de sen beni uyandıran
Ama öperek uyandır en güzel yerimden.
en güzel yerimden öperek uyandırırsan güzel olur.
Tamam de Eda, iyi fikir.
Şimdi uyuyorum ben.
Tamam, iyi fikir.
Memnuniyetle prensim.
Tamam, memnuniyetle ben.
Yok canım daha neler. Sen
Öp şimdi boynundan.
Uyansam mı acaba?
ne yapıyorsun ya? Burçin kalkar mısın Burçin? Kalkar.
Ya daha uyanmadım.
Aşkım uyanmadım daha ya.
Masadan gider misin? Ya rezil oluyoruz rezil.
Uyan.
Isırdığım için özür dilerim de Burçin'e.
Sen ne yapıyorsun?
Sen rezil ediyorsun farkındaysan.
Isırdığım için özür dilerim.
Kalkıyorsun. Gidiyoruz. Kalkar mısın?
Farkındaysan sen rezil ediyorsun bizi hayatım.
Kalkar mısın?
Rezil ediyorsun bizi.
Burçin ne rezil ol.
Burçin ısırdığım için...
Isırdığım için özür dilerim, dayanamadım.
Önemli değil, hoşuma gitti.
Buradan sensiz gitmeyeceğim. Beni buradan göndermek için mi yapıyorsun bunları?
Önemli değil, hoşuma gitti ya, tamam.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Hayır bunda bir şey yok. Biz zaman...
Eda desene, kız arkadaşın da istiyorsa eğer, bizimle oynamak istiyorsa masaldaki kurbağa olsun de.
Şimdi tersini oynuyorum. Ne var ki bunda? Kaç yıllık arkadaşım. Ne zamandır görmüyorum yani.
Kız arkadaşın da bizimle oynamak istiyorsa masaldaki kurbağa olsun.
Şimdi gül. <laughs>
İstiyor musun aşkım?
Sen de gül Burçin.
<laughs> Aşkım kurbağa olur musun? Sen de kurbağa ol, oyna bebeğim.
Seni burada bir kurbağa yaparım valla. Senin kafana şunu bir fırlattım mı her yer kurbağa olur ha.
Aşkım.
Sen kelimelerine dikkat eder misin birazcık?
Aşkım. Bebeğim ne var bunda ya? Bu oyun, oyun için kurbağa da olur, kaplumbağa da olur yani.
Ama önce saçını boyatsın.
Ne oyunu bu?
Dip boyası zamanı gelmiş.
Ben yılan da olurum, ne fark eder?
Burçin biz oyun oynamaya mı geldik?
Ay, arkadaşım
Biz burada oyun mu oynuyoruz?
Ama önce saçını boyatsın yani, bir boyası gelmiş.
dedi.
Dip boyan gelmiş senin.
Boyan gelmiş yani.
Evet evleneceğim o yüzden boyatmıyorum canım. Senin kadar zekam çalışıp senin kadar...
Hala evleneceğini mi zannediyorsun?
Emin ol bundan.
Sen evleneceğini mi zannediyorsun?
Hı hı. Evet evleneceğimi zannediyorum.
Vallahi hala öyle zannediyor desene Burçin.
Sizin gibilere bırakmayacağım.
Ha, hala öyle zannediyor.
Hani çok yakışıklı olmuş ya. Evet. Hı hı. Ne?
Hala.
Ne dedin sen?
Bir şey hala öyle zannediyor dedim yani.
Hala öyle zannediyor dedim.
Neyi hala öyle zannediyorum?
Evlenme konusunda. Az önce konuşuyorduk Eda gelmeden önce ne konuşuyorduk hatırlıyor musun?
Biraz acele ediyoruz galiba dedim.
Biraz acele ettiğimizden falan bahsetmiştim. Şimdi hala Ekim'deki düğün olacak zannediyorsun herhalde.
Burçin ne saç?
Ben Eda ile belli bir süredir görüşüyorum de.
Eda ile ben bir süredir görüşüyorum.
Eda şimdi yüzünü kapat.
Nasıl yani?
Ya bunu şimdi söylemek doğru oldu mu de Eda?
Hani yeni karşılaşmıştınız ya, yeni görüyordun ya.
Şimdi bunu söylemek doğru oldu mu Burçin?
Ne bir süresi ya, ne bir süresinden bahsediyorsun sen?
Ya dayanamayacağım, dayanamayacağım.
Burçin benim gelinliğim alındı, benim gelinliğim alındı.
Ya gelinliğin alındı ama aşk bitebilir yani.
Benim gelinliğim dikildi. Ne saçmalıyorsun?
Niye bitmesin?
Ne demek aşk bitebilir ya? Buraya geldikten sonra aşk mı bitermiş?
Gelinliğini kimle aldık zannediyorsun?
Ne saçmalıyorsun ya?
Gelinliğini kimle aldım zannediyorsun ben?
Burçin ne saçmaladığının farkında mısın şu anda?
Ben senin gelinliğinin modelini kime sordum zannediyorsun?
Eda büyük alsaydın seneye de giyersin.
Büyük alsaydın seneye de giyerdim bence.
<laughs> Gül şimdi. <laughs> Seneye birisini bulup kafalarsan belki giyersin.
Peki beni buraya niye getirdin?
Seneye birisini bulup kafalarsan seneye de girersin.
Seni buraya bu şekilde
Bir keriz bulursan seneye.
Mümkünse.
Birisini bulursan seneye.
Hı hı. Evet sen konuşma istersen ha. İstersen konuşma.
Keriz bulursan bir tane
Ha, evet.
düzgün tartışmayın istersen.
giyersin seneye.
Şimdi kalkarsan masadan sen kerizi nasıl olurmuş, nasıl bulunurmuş?
Elif.
Yani çok
Elif.
Bir hıyar bulursan
güzel olur.
Elif.
eğer çok güzel cacık olursunuz de.
Sakin olur musun?
Sen?
Bir hıyar bulursan da çok güzel cacık olursunuz biliyor musun?
Terbiyesizliğin alemi yok.
Ama senden bir cacık olmazdı.
Hıyar bulmuş işte sana bırakayım istersen hıyarı. Ha?
Senden bir cacık
Bana hıyar mı
Hıyarmış zaten.
olmaz yani.
diyorsun?
Ha. Evet senden de olmuş olanlar zaten. Sen de olmuşsun cacık. Artık sen ne olduysan bilemem.
Çıkın.
Ne?
Elif.
Burçin. Burçin bak.
Bazen
Ciddi anlamda tansiyonumun düştüğünü hissediyorum.
tamam sakin ol, otur o zaman. Ciddi anlamda sakin ol, birazcık oturuyorsun. Hepsi geçiyor yani. Bir şeyin kalmıyor.
Buradan beraber.
Sakin oluyorsun Elif.
Burçin.
Elif.
Burçin hayır beraber gitmiyoruz de.
Hayır, beraber gitmiyoruz.
Biz Eda ile yemeğe gidiyoruz buradan.
Biz Eda ile buradan yemeğe gidiyoruz. Ben buna karar verdim.
Baş başa bir yemek yiyeceğiz Eda ile.
Baş başa yemek yiyeceğim. Bugünkü gerginlikten sonra ben bu akşam Eda ile birlikte yemek istiyorum.
Ne diyorsun be? Ne diyorsun? Ne?
İkna et kız arkadaşını, 90 saniyen var.
Burçin kendine gelir misin?
Ben
Burçin sen kendine gelir misin?
lütfen ya bir
Gidelim aşkım de.
Hadi gidelim aşkım ya, bırak.
ilişkimiz olacak. Tamam, bu akşam denemek istiyorum.
Burada daha fazla kalmanın bir anlamı yok.
Eda ile bu akşam bir yemek yiyeyim yani, ne olacak?
Ya daha fazla kalmanın bir anlamı yok yani.
Biz yemek yerken sen de bir kuaföre git.
Gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Yemeğe gideceğim.
Ne işin var yemekte?
Ne demek ne işim var, oturacağım, konuşacağım.
Biz yemek yerken de bir kuaföre gitsin arkadaş.
Seninle artık konuştuk yani.
Ya seni ne ilgilendiriyor benim
Ha benimle konuşur musun?
Manikür, pedikür falan yaptırsın yani.
Benimle konuşur musun? Benim Eda ile bu akşam Eda ile yemeğe
Erkeğim hadi uzatmayalım gidelim.
Erkeğim hadi uzatmayalım gidelim.
gideceğim.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Seninle de gelmiyorum, size de gelmiyorum.
Bize nasıl gelmiyorsun?
Anladın mı?
Saçmalamasana.
Gelmeyeceğim. Mecbur gelemiyorum yani. Gelemiyorum. Eda'yı gördüm.
Tamam mı diye sor, tamam mı?
Bütün şey değil. Tamam mı? Tamam mı? Yani yemek yiyeceğiz, tamam.
Ondan sonra duruma göre ben arayacağım seni.
Duruma göre seni arayacağım. Gelebilirim de size.
Ailelere de bir mazeret buluruz.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Ya ailene de bir mazeret buluruz ya. Bir yemek yiyeceğim.
Burçin ne yapıyorsun? Kolumu çek. Elini çek. Dokunma bana sen.
Sapıtma farkındaysan.
Tatlı niyetine de beni yiyecekti Eda.
Lütfen.
Yemeğe gideceksin.
Tatlı
Evet, bir yemeğe gideceğim.
Tamam git.
niyetine de beni yiyecek zaten.
Gidin. Evet. Gerçekten yemeğe gidin. Zaten çok iyi bir şey olur. Bundan sonra da benimle hiçbir bağlantın kalmadı.
Elif. Saçma sapan, saçma sapan
Tamam Burçin, çok güzel.
Tamam.
yapar.
5000 TL kazandın. Şimdi al kız arkadaşını yanımıza getir.
Burçin.
Çok sinirlendim.
Şunu parmağına tak.
Burçin.
Bunu.
Eda'ya tak yüzüğü.
Burçin.
Ama bunu Eda'ya takayım ben.
Eda'yı al yanımıza gel.
Ay sen gerçekten ya.
Olmaz.
Gel gidelim hayatım.
Gel gidelim hayatım.
Gidelim aşkım.
Nereye gidiyorsun ya?
Gidelim aşkım ya.
Yüzüğümü. Ne yapıyorsun?
Yüzüğünü ona tak.
Ama ben bir lavaboya uğrayacağım de bizim yanımıza gel.
Sen de gel.
Sen de Burçin'in yanında gel. O gelecek zaten.
Sen de gel.
Hay. Burçin ne yapıyorsun? Burçin ne yapıyorsun? Allah'ım inanamıyorum. Ne oluyor ya? Hayır ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım? Allah'ım ne oluyor? Of. <laughs> İnanamıyorum. Hiç, hiç inanamıyorum Allah'ım. Hayır ya.
Gel gel kız arkadaşına bak gel.
Gel.
Gel kız arkadaşına bak.
Kendi kendine konuş.
Kız arkadaşına bak. Allah'ım ne yapıyor bu diye.
Biz alacağız birazdan, merak etme. Ha?
Ya bir şey söyleyeceğim. Dur alma gelme söyleyecekler.
Bizden birisi gidecek şimdi.
Bizden birisi dedi ki erkek arkadaşınız sizi çağırıyor.
Allah'ım inanamıyorum. Kalkamıyorum Allah'ım. İnanamıyorum. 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 Hiçbir şeye. Allah'ım. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Bu ne yaptığını zannediyor?
Sizi içeri çağırıyorlar ama
Nasıl içeriye çağırıyorlar?
beyefendi var bir tane içeride. Sizi çağırıyor.
Hayır ben yanına gitmek istemiyorum. Kim? Nişanlım mı?
Bilmiyorum. Sadece masayı söyledi onun için. İçeride. Buyurun isterseniz bir
Yok hayır oysa ben yanına gitmek istemiyorum zaten. Mümkünse gitmeyeyim.
çok iyi görünmüyor ama. Bir baksanız iyi olur.
Yok yani ya. Hayır inanmıyorum
<laughs>
Seni seviyorum bebeğim.
Burçin ya.
Gel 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 gel.
Hayır.
Gel.
Ya Burçin öyle şey yapar mı be? Aa.
Ya hayır ya.
Ya yapmaz işte öyle şeyler.
<laughs> Yapar mı ya? Yapmaz.
Yapmaz ki.
Bunca yıllık senin sevgilin, nişanlın yani.
Olur mu öyle şey? Eda kim be?
Eda ne ya?
Allah Allah. Eda senin yanındaki.
Bir tek Eda da bu arada bizim arkadaşımız yani, buradan bizim ekipten bir
Hayır.
Evet, ekipten arkadaşımız Eda.
arkadaşımız.
Ay
Biz çünkü
Burçin.
inanmıyorum ya.
5000 lira kazandı Burçin bizden.
Ama Burçin çok başa... Bir daha böyle bir şey olursa, Burçin'in başına böyle bir şey gelirse hiç inanmayacaksın.
Tabii. Ve
Ya inanamıyorum gerçekten.
düğününüz öncesi biz size böyle bir 5000 lira vermek istedik.
5000 lira vermiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok
Çok geçmiş olsun.
Ay ben de teşekkür mü
teşekkür ederiz paşacığım.
<laughs>
edeyim? Ben de teşekkür edeyim size. Teşekkür mü edeyim?
Şimdiden Allah mutlu etsin. Şimdiden.
Çok sağ olun.
Bence kadına gönderelim. Çok doğal kadın.
Ne yaptınız?
Ona sardım. Keyifliydi o gün.
Teşekkürler.
Kamyonlar.
Bak hemen surat değişti.
Evet, bir gülecek, bir hafif tebessüm. Şimdi karşısındakine bakacak bir. Bence.
Sağa sola bakacak, karşısındakine bakacak. Bak şimdi.
Bak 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 şimdi. Geniş ya.
Ben vallahi yedim. Kola. Kola da içtik. Limonata mı içeyim ya? Sen ne içeceksin?
İstiyorum.
Aynen.
Şeftali.
Aynen.
İyi geliyor ya güneş banyosu.
Aynen.
12'ye kadar kal dedim.
Şeftali.
Şeftali. Ya bak o ne tarafta? Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Hoş buldum, merhabalar.
Biraz dar orası, kusura bakmayın.
Hoş geldiniz.
Rica ederim, estağfurullah.
Şöyle, evet.
Evet.
İsminiz?
İsmim Seda.
Seda Hanım.
Seda Hanım. Hoş geldiniz tekrar Seda
Hoş buldum, teşekkür
Ne iş
Hanım. <clears throat>
ederim.
yapıyorsunuz Seda Hanım?
Şu an işsizim ama müşteri temsilcisiyim.
Çok güzel.
Tamam, güzel.
Tamam.
Beyefendi?
Beyefendi pazarlamacı.
Eşiniz mi oluyor?
Sizin eşiniz mi oluyor?
Evet, eşim.
Eşiniz pazarlamacı.
Kaç yıllık evlisiniz?
1,5 yıl bitecek Ekim'de.
Çocuğunuz var mı?
Henüz yok.
Hadi bakalım inşallah.
Ya inşallah, hayırlısı inşallah
Hayırlısı inşallah.
Hadi inşallah.
olur. Daha erken sizin için.
Evet.
Eşinizin tahammül noktası